Pepe bebe çıkarma öğreniyor. Ne yapayım? <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> ne yapayım? Abi. <laughs> Abi ne yapıyor? Evet bebe. Nereye gidiyor? Seni hiç alakadar etmez. Aa çok güzel. Çok... Yazık kafana. <gülüyor> <gülüyor> Abi. Şimdi... ne Abi. Ne oldu bebeciğim? Neyin var yavrum? Seni hiç alakadar etmez. Kırılmış boğazım. oldu Canım benim. Tamam olsun. Biz de seninle evde misket oynarız. Ne dersin? <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten mi? Bir yaptım. ne şaka mı? Seçmeleme. Ay bir Be, şey. Weeks later. Bu bayalıktan kurudu mu? <laughs> kara köpek seni. Yardım. <laughs> evet evet kurumuşlar. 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 Kurumuş boğaz. Ne oldu pepeciğim? Seni hiç alakadar etmez. Ya kimseyi bulamadım. Ee, bebe ve neneyle neden oynamıyorsun canım? Bebe benimle oynamaz. Aa. Ne yapayım? Evden çıkarken ben de geleyim misket oynamaya dedi. Ben de hayır sen evde kal. Biz nenemle oynuyoruz. Sen beni götürmedin. Ben nenemle oynadım. Gördüm. oynaması için arkadaşlarının yanına götürmemiş olabilirsin belki ama eminim bebe senin bizimle oynamana bir şey demiyor. Ne yapayım? Hayır sen benimle oynamak istemiyordun. Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.